Herkese merhaba. Bugün A'dan Z'ye drone eğitimi serisinin ikinci videosunu çekiyorum. Bugünkü konumuz hangi drone'u tercih etmeliyim? Önümde görmüş olduğunuz gibi farklı segmentlerde dronlar var. Hangisi ne işe yarıyor, nerede kullanmam daha mantıklı? İşte bütün bunların cevabını bu videoda bulabileceksiniz. Evet, hiç vakit kaybetmeden hangisi ne işe yarar anlatmaya başlayalım. Evet, öncelikle DJI Avata ile başlayacağım. DJI Avata giriş seviyesi bir FPV drone. Peki FPV dronları nerede kullanıyoruz? İşin içinde bir aksiyon varsa, farklı açılardan görmek istiyorsak, biraz daha dinamik şeyleri çekerken FPV drone kullanmak mantıklı. FPV dronlarla ilgili bilmeniz gereken birinci şey, diğer dronlara göre kullanımı çok daha zor, düşme riski de diğerlerine göre çok daha fazla. Aşağı yukarı aynı dinamiklere sahip olsa da bu dronları kullanması çok daha farklı. Dronların kumanda mekanizmaları da birbirinden farklı. Diğer dronlarda yukarı aşağı hareketi yapmak istediğimiz joystick butonuyla FPV dronlarda motor gücünü ayarlıyoruz gibi farklılıkları var. Daha sonra FPV'lerle ilgili detaylı bir inceleme videosu çekeceğim zaten. O zaman bundan detaylı olarak bahsederiz. Daha önce hiç drone kullanmadıysanız FPV'den başlamanız sizin için biraz zor olacaktır. Ha, ben bunu alacağım, FPV olarak değil normal modda da kullanacağım derseniz bu drone sizin için mantıklı bir seçenek olacaktır. Bir mini uçurur gibi uçurabilirsiniz. Fakat o zaman FPV'den aldığımız verim yarı yarıya düşer. Peki diğer FPV dronlardan bunun farkı ne? Avata'nın kamerasını diğerleriyle kıyaslamak çok doğru olmaz çünkü kamerası diğerlerine göre baya kötü. O yüzden üzerine şu şekilde görmüş olduğunuz gibi aparatlarla GoPro bağlıyoruz. GoPro ile görüntü alıyoruz. Şu an DJI diğerlerindeki kadar kaliteli kameraları bunun üzerine entegre etmiş değil. Belki önümüzdeki modellerde kamerayı geliştirecektir. Diğerleriyle yarışacak pozisyona getirecektir. Ama şu anlık bu şekilde kullanmamız daha mantıklı oluyor. Tabii ne gibi dezavantajları var? GoPro'yu bağladığımız zaman ister istemez ve aerodinamisini bozuyoruz. Batarya sürelerinde azalmalar yaşanıyor. Rüzgar dirençleri düşüyor vesaire. Evet, FPV dronları buna benzer. Sadece bu olmak zorunda değil. Farklı model gözlükler de var. Ama mantık olarak hepsi aynı. Üzerinde antenler bulunan gözlüklerle bu şekilde kapatıp dış dünyaya kendimizi kapatarak drone'un kamerasını görerek çekimler yapıyoruz. Çok fazla uzatmayayım. Hemen diğer drone'umuza geçelim. Evet, sıradaki drone'umuz Mini 4 Pro. Bu drone'un ayrıca detaylı bir incelemesini yapacağım. Yeni bir model olduğu için artık bunların incelemelerini yapmam ama bu yeni çıktı. Daha herkes edinmedi bu drone'u. Bununla ilgili tecrübelerimi de paylaşacağım sizinle. Görmüş olduğunuz gibi şu kadarcık bir drone yanınıza aldığınızda bütün işinizi görebilecek. DJI her yeni çıkarttığı modelde üzerine koyarak gidiyor. Farklı özellikler ekliyor. Bunlar bazı kişiler için çok yeterli görülmese de her yeni modelde uçuş sürelerinin artması ihtiyaç duyulan batarya sayısını da azaltıyor. Mini 3 Pro ile başlayan dikey çekim özelliği çoğu içerik üreticisine ilaç gibi geldi. Kanalda da bir videosu var. Şahin saldırmıştı hatta. O Mini 3 Pro'yu ben işte Katar'da, Suudi Arabistan'da, Dubai'de vesaire Drone'u rahat rahat uçuramadığımız yerlerde çok fazla açılmadan çekimler yapabilmek için kullanıyordum. Mini serisinin bana göre en büyük avantajı seyahatlerde kullanmak. Mini serisinin bana göre en büyük avantajı batarya süreleri ve taşınabilir olması. Eğer bir sosyal medya içerik üreticisiyseniz ya da bir emlakçıysanız kullanabileceğiniz, alabileceğiniz en mantıklı drone serisi Mini serisi. Dikey çekim özellikleri, ışık performansı, batarya süresi ne kadar iyi olsa da profesyoneller için çok fazla tavsiye etmiyorum. Sonuçta ne kadar teknolojik de olursa olsun içinde çok küçük bir sensör var. Yeterli ışık olmadığında profesyonel anlamda bizi tatmin etmeyebiliyor bazen. Peki Mini 4 Pro mu almalıyım yoksa Mini 3 Pro mu almalıyım? Bana göre eğer bütçeniz de zorlamıyorsa almışken daha yeni modelini almak tabii ki her zaman daha mantıklı olur. Açıkça söylemek gerekirse sadece bir nedenden dolayı bile Mini 4 Pro almanız mantıklı. O da Smart Controller'ın üzerinde gelen şu anten. Mini 3 Pro ile Mavic 3 Classic'in kumandası aynıydı. Bu kumandalar yeni üretildi. Mini 4 Pro ile beraber geldi. Üzerindeki antenler hak vereceğiniz gibi sinyal kalitesini arttırıyor. Benim yaşadığım en büyük problem Mavic 3 Classic'te drone'un kumanda sinyalinin çok çabuk kopması. Mesela şu eski nesil bir telefonu üzerine bağladığımız kumanda Mavic 3 Classic'in, Mini 3 Pro'nun kumandasından çok daha fazla sinyal alıyor. Çok daha güzel, çok daha uzun mesafelerde kullanabiliyoruz sinyal kopmadan. Evet, bunlarla ilgili yaşanan sıkıntıları da yeni kumandayla gidermişler. Sağ olsunlar. Evet, gelelim Air serisine. DJI Mavic Air 2. Ben bunu o kadar uzun zamandır kullanıyorum ki daha önce de eğitim videosunu zaten bununla başlatmıştım. Bununla çekmiştim. Tabii teknoloji gelişiyor. Artık daha yenilerini, daha iyilerini almak istiyoruz. Ama hala bununla iş yapılır mı? Yapılır. Peki 2024'te hala Air 2 almak mantıklı mı? Bana göre mantıklı değil. En azından Air 2S'i tercih ederseniz, çünkü arasında bir kamera farkı var. 1 inç sensörlü bir kamera bulunuyor Air 2S'te. Onun dışında geri kalan özellikleri birbiriyle aynı ama sadece o kamera farkından ötürü bile Air 2S almanız daha mantıklı ve daha güncel bir model sonuçta. Onun üzerinde bir Air 3 çıktı zaten. Air 3'ün fiyatları biraz daha yüksek, işte Mavic 3 Classic'lere yakın fiyatlarda. Onu da birazdan Mavic 3 Classic'i anlattığım zaman zaten kıyaslayabilirsiniz rahatça kafanızda. Peki bu drone'u nerede kullanabiliriz? İlk mini serileri yeni başlayanlara hitap ediyordu. Çok profesyonel değildi. Bu kadar özellik barındırmıyordu. O yüzden ara bir segment olan Air serisi üretildi. Air'ın birinci serisinde bir problem vardı. Wi-Fi üzerinden çalışıyordu. İkinci seriyle bu bütün, yani alınabilecek en mantıklı drone o zaman bu çıktığında Air 2 idi. Zaten o yüzden onu tercih ettim. Peki Air serisinden hangisini almalıyım? En kötü Air 2S'ten başlamanızı tavsiye ederim. Tabi bütçeniz varsa Air 3'ten başlayın. Air serisi boyundan beklenmeyecek şekilde rüzgara karşı dirençli. Son olarak benim favorim Mavic 3 serisi. Mavic 2 Pro'dan beri başlayan Hasselblad kamera serisi burada da devam ediyor. Bunu tercih etmemin birinci sebebi zaten kamerası. İkinci sebebi rüzgar direnci. Üçüncü sebebi, şaşıracaksınız ama bu ebatlarda bir drone çok fazla sessiz çalışıyor. İnanılmaz bir batarya süresine sahip. 46 dakika teknik verilerde gösteriliyor ama tabii gerçekte 46 dakika havada kalmıyor. Ama ben 38-39 dakika kadar uçurdum bu drone'u. DJI önce Mavic 3'ü çıkarttı.
Daha sonra Mavic 3 Classic'i çıkarttı. Daha sonra Mavic 3 Pro'yu çıkarttı. Ben bu drone'u aldığımda Mavic 3 Pro daha çıkmamıştı. Çıkmış olsaydı onu tercih ederdim muhtemelen ama artık bundan ona geçip daha fazla fiyat farkı ödememin bir anlamı yoktu. Ben profesyonel iş yapacağım ama bütçem de buna yetiyor diyorsanız hiç düşünmeden alabileceğiniz bir drone Mavic 3 Classic. Video prodüksiyon işlerinde, dizilerde, filmlerde vesaire kullanabilecek kalitede bir kameraya sahip. Çok da fazla söyleyecek bir şey yok. Bununla ilgili memnun olmadığım tek şey kumandadaki sinyal zayıflığı. Bu arada farklı kombinasyonlar yapabiliyorsunuz. Mesela atıyorum bende şu an bir Mavic 3 var, bir Air 2 var, bir Avata var. Avata'nın gözlüğünü bunda kullanabiliyorum. İşte birinin kumandasını başkasında, diğerinin kumandasını başkasında. Mesela Mini 4 Pro'da bu kumandayı kullanabiliyoruz ya da bu kumandayı bununla eşleştirip bununla da kullanabiliyoruz. Farklı işlevlerde kullanacağınız alanlar varsa, birden fazla drone'unuz da varsa bu şekilde birbirleriyle mesh edebiliyorsunuz. Evet, çok fazla da uzatmayayım. Zaten detaylı incelemelerini daha sonra tek tek ayrı videolar olarak yapacağım için hobi anlamında farklı çekimler olsun, aksiyonlu, dinamik çekimler olsun ve ben bu konuda kendimi gerçekten geliştirmek istiyorum. Çünkü çok fazla tecrübe ihtiyacınız var. Yarışan arabalar, uçan kaçan şeyler, yelkenliler, su sporları. Yani kısacası dinamik aktiviteler çekeceğim diyorsanız ve ben buna ciddi zaman ayıracağım. Çok fazla tecrübe edineceğim. Bu tecrübeyi edinirken de drone'u düşürme riskini göze alıyorum ve bu kadar maddi gücüm var diyorsanız FPV drone. Ben sosyal medya için içerik üretmek istiyorum. Seyahatlerimde yanımda götürüp kolayca çekim yapmak istiyorum. Ya da bir emlakçıyım. Portföylerimi hemen pratik bir şekilde çekip ondan sonra satış sitelerine yüklemek istiyorum diyorsanız mini serisi. Ben küçük çaplı tanıtım filmleri çekiyorum. Tekneler çekiyorum. Rüzgarlı aktivitelerde bulunuyorum vesaire diyorsanız Air serisi. Ben sinemaya, televizyona, reklama veya üst düzey bir iş yapmak istiyorum diyorsanız da Mavic 3 Classic, Mavic 3 ve Mavic 3 Pro. Umarım sizi fazla sıkmamışımdır. Sizin için de faydalı bir video olmuştur. Bu seriyi baştan aşağı izleyip bitirdiğiniz zaman genel anlamda drone'u uçuracak, güzel şeyler çekecek pozisyona geleceksiniz. Şimdilik hoşça kalın.